Tiroid tembelliği, tembelliği beyin sisi yapar mı sorusu hocam.
Ciddi ölçüde yapar Çağla. Çünkü beynimizin de çalışma frekansı ve hızı yeterince tiroid hormonu bulup bulamamasına doğrudan bağlı. Yani beyin nasıl oksijeni bulmadığı zaman down oluyor, düşüyorsa, şekeri bulmadığı zaman, koenzimi bulmadığı zaman, demiri, B on iki, folik asiti, omega üç bulmadığı zaman düşkün hale geliyorsa, aynı şekilde burada da aynı şey söz konusu.
O yönetici şef orayı da mı yönetemiyor oluyor?
Kesinlikle. Çünkü tiroid hormonu vücudumuzun orkestra şefi. Bizim vücudumuz iki yüz yirmi voltta da çalışabilir, yüz yirmi voltta da çalışabilir, altmış voltta da çalışabilir.
Evet demiştiniz. Çalışabiliyor.
Eğer tiroid beziniz yeteri kadar tiroid hormonu yapamazsa beyniniz iki yüz yirmi voltluk bir ampul olmaktan çıkar. Önce yüz yirmi voltluk, sonra altmış voltluk bir ampule döner.
Hı hı.
Kafanız karışır, unutkan olursunuz, dalgın olursunuz, hatırlayamazsınız. Beyninizi sis basmış gibi hissedersiniz. Ve zaten unutkanlık ve odaklanmama bozukluğu, odaklanamama problemi, sisli beyin benzeri işaretler, sinsi bir hipotiroidinin, gizli bir hipotiroidinin, gözden kaçmış bir subklinik hipotiroidinin işareti. Ne yapacaksınız?
Evet.
Hemen gidip T S H'nıza bakacaksınız.
T S H.
T S H, H S T S H testi. T S H'nız üç buçuğun üstündeyse bir dahiliye uzmanına. dört buçuğun üstündeyse, beş buçuğun üstündeyse bir dahiliye uzmanına ya da bir endokrinoloji uzmanına hemen gidip araştıracaksınız. Hashimoto'nuz mu var? Geçici bir hipotiroidi mi yaşıyorsunuz? Başka bir tiroid probleminiz var? Bunun anlaşılması lazım. Sadece tiroid bezinizin tembel olduğunun anlaşılması yetmez.
Hmm.
Aynı zamanda neden tembel? Ne olacak benim sonum, gidişim? Ne yapmam lazım?
Bir de düzelecek mi hocam mesela o tembellik varsa?
Mümkün, mümkün, mümkün. Yani gerçekten çok sıkı ve baştan almış tedbirlerle bazı Hashimoto vakalarında ilaç kullanmadan da T S H seviyesi düşebiliyor.
Mümkün mü? Düşebiliyor. Başka şeyler yönetiliyor galiba değil mi orada?
Yani sizin evet, evet birazcık egzersize yönelmeniz, birazcık selenyum desteğini gıdalarla, takviyelerle artırmanız, birazcık glutenden uzak kalmanız, beslenmenizde bazı tedbirler almanız filan işe yarayabiliyor.
Yarayabiliyor.